Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sosyal bilgiler dersinizden 1. dönemin 2. yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Fiziki haritalarda aşağıda yazılan yerler hangi renk ile gösterilir yazınız. Şimdi burada ülkemizin fiziki haritasını gösteriyorsunuz. Bakın bazı yerler kahverengi, bazı yerler sarı, mavi var, yeşil var. Şimdi Çukurova yeşille gösterilmesi lazım. Çünkü ovadır. Ovalar yeşille gösterilir. Bakın zaten şurası. Umarım resimde iyi görebiliyorsunuz. Şimdi o zaman buraya yeşil yazmalıyım. Ulubat Gölü adı üstünde göl olduğu için mavi renkte gösterilir. Şurada minicik çıkmış ama çok iyi görünmüyor ekranda, resimde. Yazalım. Mavi olacak tabii ki. Mavi yazalım. Atatürk Barajı, bu da büyük bir su birikintisidir. Bu da maviyle gösterilir. Evet, mavi yaptık. Erciyes Dağı kahverengiyle gösterilir. Yüksek bir dağdır. O yüzden buraya kahverengi diyelim. Haymana Platosu İç Anadolu'dadır. O da sarı renkte gösteriliyor. Yüksek düzlüktür, bozkırdır. O zaman sarı yazalım. Karacabey Ovası da yeşil renktedir. Çünkü ovadır ve yeşil yazalım. Şimdi devam edelim ikinci sorumuza. Kültürümüzü oluşturan değerlere 4 tane örnek yazınız diyor. Şimdi ben birçok söyleyeceğim. Bunlardan 4 tanesini yazacağım. Yazarken videoyu hızlandıracağım. İlk önce söyleyelim neler var. Halk oyunları var. Düğünlerimiz var. Yemeklerimiz, yani bize özgü olan yemeklerimiz var. El sanatları var. Kıyafetler var. Müzik aletlerimiz var. Türküler, oyunlar, bayramlar, birçok sayabiliyoruz. Bunlardan şimdi 4 tanesini yazıyorum. Ve üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen cümlelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y koyunuz diyor. Okuyalım. Mısırlılarla Babiller arasında yıllarca süren savaş sonucunda Kadeş Antlaşması imzalanmıştır. Milattan önce 1280. Bu ifade yanlış. Çünkü Mısırlarla Babiller değil, Hititler olacaktı. Yani şurası yanlış. Yanlış olan yeri de çizelim. Buraya Hititler gelmeliydi. O zaman Y yapalım. İkinci cümlemiz Kadeş Antlaşması insanlık tarihinin ilk yazılı antlaşması olarak bilinir. Doğru bir ifade, D yapalım.
Lidyalılar Sakarya Irmağı'nın çevresinde kurulmuştur. Başkenti Gordion'dur diyor. Burada yanlış bir ifade var. Çünkü bunlar Lidyalılar değil, Frigler olacaktı. O yüzden bu kısım yanlış. Biz de Y harfini koyalım. Oraya Frigler yazmalıydı. Tarım ve hayvancılığa önem veren Urartular tarımı geliştirmek için Şamran adı verilen su kanallarını yapmışlardır. Bu doğru bir bilgi. O yüzden D harfini koyalım. Babiller Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını Anadolu'ya getirerek Anadolu uygarlıklarının yazı ile tanışmalarını sağladılar diyor. Yanlış bilgi çünkü Babiller değil Asurlar olacaktı. O zaman buraya Y harfi koyuyoruz. Dördüncü sorumuz. Yeryüzü şekillerinin adını yazınız diyor. Burada yeryüzü şekillerini gösteren bir de resim koydum ben. Şimdi okuyalım ifadeleri. Bir akarsuyun yatağını aşındırarak oluşturduğu yeryüzü şekli. Buna ne deniyor? Vadi deniyor. Resmimizde şöyle görebilirsiniz. Bakın şöyle bir vadi var burada. Akarsu zamanla aşındırılmış ve orası vadi olmuş. Hemen şuraya vadi yazalım. İki denizi birbirine bağlayan dar su geçidi diyor. O da Boğaz olacak tabii ki. Ülkemizde biliyorsunuz iki tane var. İstanbul Boğazı var, Çanakkale Boğazı var. Denizin karaya doğru giren büyük ve geniş girintisi. Buraya da körfez deniyor. Şöyle yazalım. Körfez. Yani şurada gösterebiliriz. Bakın şurası bir körfez. Kalemde çizdi ben gösterirken. Evet. Çevrelerine göre alçakta kalan akarsular tarafından yarılmamış geniş düzlüklerdir diyor. Buna da ova deniyor tabii ki. Ova yazalım. Akarsular tarafından derin bir biçimde yarılmış, çevrelerine göre yüksekte kalan düzlükler. Evet, bunlara da plato diyorduk. Hemen plato yazalım. Resmimizde de örnek gösterelim. Bakın şurada sarı olan bölgeler plato olarak söylüyoruz. Bir tarafından ana karaya bağlı, üç tarafı denizlerle çevrili kara parçası. Bu da yarımada oluyor. Yazalım yarımada. Bir nehrin denize yaklaştığı yerde çatallanarak oluşturduğu üçgen biçimindeki ova. Buna da delta ovası deniyor. Yazalım şöyle delta ovası. Resmimizde bakın şurasını görebilirsiniz. İşte böyle üçgen biçiminde çatallanarak oluşturduğu yer delta ovası oluyor. Denizin karaya doğru giren küçük ve dar girintisi, buna da koy deniyor. Yazalım. Resmimizde de birçok koy var. Bakın şu küçük minikler koy mesela. Böyle denizin girdiği yerler. Bunlara koy deniyor. Daha büyük olduğunda körfez deniyor. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Beşinci soru. Aşağıda verilen ülkemizde görülen iklim çeşitlerinin özelliklerini yazınız diyor. Burada ülkemizdeki iklim çeşitleri renklerle gösterilmiş zaten. Burada da isimleri yazıyor. Akdeniz iklimi bakın bu bölge. Marmara bölgesinin büyük çoğunluğu, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesi. Karasal iklim İç Anadolu ve Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sarı renkte gösterilmiş. Karadeniz iklimi de yukarıdaki Karadeniz bölgesinde olan kısım. Peki bunların özellikleri nedir? Şimdi ben özelliklerini söyleyeceğim. Sonra yazıyla buraya da yazacağım.
Yazıyla yazarken videoyu hızlandıracağım biraz. Siz eğer not almak isterseniz videoyu durdurup oradan not alabilirsiniz. Şimdi Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise ılık ve yağışlı geçiyor. Bitki örtüsü ise maki diyoruz. O zaman bunları yazalım. Sıra geldi karasal iklime. Karasal iklimde, yani şu bölgede sarı renkli olan yerde görülen iklimde yazlar sıcak ve kurak oluyor. Kışlar soğuk ve kar yağışlı geçiyor. Bitki örtüsü ise bozkır oluyor. Sıra geldi Karadeniz iklimine. Şöyle çizelim ve özelliklerini söyleyelim önce. Dört mevsim yağışlıdır. Yani yaz, kış, yağış olur. Genellikle yağmurdur bu yağışlar. Arada kar yağdığı da oluyor. Ama genel itibariyle ılıman bir iklimdir. Bitki örtüsü ise ormanlardan oluşur. Nüfusun dağılışını etkileyen doğal ve beşeri unsurlardan üçer tane yazınız diyor. Şimdi doğal unsurları söyleyelim ilk önce. Yeryüzü şekilleri, iklim, su kaynakları, bitki örtüsü, toprak yapısı. Bunlar nüfusun dağılışını etkileyen doğal unsurlar. Birazdan yazıyla da göstereceğim. Beşeri unsurlar da var. Yani insanlardan kaynaklanan unsurlar. Nelerdir onlar? Sanayi ve ticaret örneğin, tarım, turizm, ulaşım, madencilik, eğitim faaliyetleri, sağlık faaliyetleri, bunlar da beşeri unsurlar. Şimdi bunlardan üçer tane yazıyorum. Sıra geldi 7. soruya. İnsanların yukarıda verilen hangi uygulamaları sellerin bir felakete dönüşmesine yol açar? 1. Yamaçlardaki ormanların kesilmesi. Evet, bu bir felakete yol açar. 2. Dere yataklarına ev ve iş yerlerinin yapılması. Evet, bu da sellerin zararını artırıyor. Barajların yapılması selleri engellemek içindir zaten. Akarsuları kontrol altına almak, aynı zamanda o akarsuda, o barajlardan elektrik elde etmek, sulama amaçlı kullanmak. Ama bu iyi bir şey yani. O zaman bunu almayacağız. Ormanların çoğaltılması da iyi bir şey. O zaman bunu da almayacağız. Demek ki burada 1 ve 2 numara sellerin bir felakete dönüşmesine yol açıyor. O zaman cevabımız 1 ve 2 olacak. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi geldik doğru yanlış bölümüne. Aşağıdaki tabloyu doğru ve yanlış olarak işaretleyiniz diyor. Okuyalım. Sorunlarını çözmek ya da haklarını aramak için dilekçe yazan biri hak ve sorumluluklarının bilincindedir. Bu doğru bir ifade. O zaman burayı işaretliyoruz.
Her haritanın kullanım amacını gösteren bir başlığı vardır. Evet, doğru bir ifade. Şöyle yapalım. Fabrikaların ve araçların egzoz çıkışlarına filtre takılarak hava ve toprak kirliliğinin önüne geçilebilir. Evet, doğru bir ifade. Göller, denizler ve akarsular haritalarda yeşil renk ile gösterilir. Bu yanlış ifade çünkü mavi ile gösterilir. Doğu Anadolu bölgesi diğer bölgelerden göç aldığı için nüfus miktarı fazladır diyor. Yanlış. En az nüfus miktarına sahip olan bölgelerimizden birisidir. O yüzden bu ifade yanlış oldu. Depremleri engelleyemeyiz. Sadece zararlarını azaltmak için tedbir alabiliriz. Doğru bir ifade. Ulaşım koşullarının gelişmiş olduğu bölgelerde sanayi ve ticaret de gelişir. Bu durum nüfus artmasına neden olur. Evet, doğru bir ifade. Evin geçimine katkıda bulunmak her çocuğun görevidir diyor. Bu doğru bir ifade değil. Çocukların görevi eğitim hayatına devam etmektir, okula gitmektir. Evin geçimiyle ilgili onların bir sorumluluğu yoktur. Ama evdeki işlere yardım edebilirsiniz tabii. Buradaki cümle yanlış anlaşılmasın. Sofrayı kurarken annemize yardım ederiz. Alışverişte işte poşetleri taşırken babamıza yardım ederiz. Yardım etmek ayrı. Burada evin geçiminden bahsediyor. O yüzden yanlış bir ifade oldu. Şimdi 9. soruya bakalım. Bu yaz eşimle birlikte önce Efes Antik Kenti'ne, sonra Topkapı Sarayı'na, en sonunda da Kapadokya'ya gittik. Yukarıda söz edilen turistik yerler sırasıyla hangi illerimizde bulunur? Şimdi Efes Antik Kenti İzmir'de, Topkapı Sarayı İstanbul'da, Kapadokya ise Nevşehir'de. O zaman bunları yazalım. Sıra geldi son sorumuza. Verilen ev tipleri ve yaygın olarak görüldüğü bölgeleri eşleştiriniz diyor. Şimdi kerpiç evler en çok nerede görülür? Tabii ki Güneydoğu Anadolu bölgesi. Kerpiç ne demek? Yani topraktan yapılan evler. O yüzden A harfini buraya koymalıyım. Taş evler ise en çok Akdeniz bölgesinde görülür. O zaman buraya da B harfini yapmalıyım. Ahşap evler nerede görülür? Tabii ki Karadeniz bölgesinde. Ahşap ev ne demek? Yani ağaçlardan yapılan, tahtalardan yapılan evler demek. En çok Karadeniz bölgesinde görüldüğü için C harfini koyduk. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.